Gel, gel birlikte alalım mı?
Hürriyet Bozkurt ben. Batman Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne vekaleten bakıyorum. Sayın Valimizin sosyal belediyecilik mottosuyla beraber vatandaşlarımıza, çölyak hastalarımıza yönelik açtığımız bu glutensiz kafede her gün etkinlikler planlıyoruz ve bu kapsamda da bugün de bu ayda doğumu olan kardeşlerimizin doğum günü etkinlikleri hazırlamış bulduk burada. Bundan sonraki aylarımızda da sürekli olarak bu etkinliklerimize devam edeceğiz.
Peki gluten
Yani bölgenin tek örnek kafesidir. Bölgenin tamamına hitap ediyoruz. Her taraftan gelen müşterilerimiz oluyor.
Yani şöyle ailecek bir arada olduk. Çocuğumuza da böyle kendisini özel hissettirdik. Gayet mutluyuz. Güzel oldu. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Biz şanslı kişilerdeniz. Yani biz daha yeni yeni çocuğumuzda bu hastalığı fark ettik. Sağ olsunlar burası da vardı. Yani şöyle ilk çölyak hastası olduğunda biz biraz endişelendik. Hani ürün bulmada, tedarik etme konusunda. Daha sonradan bilgi edindik ve belediyenin de böyle bir hizmeti varmış. Biz dediğim gibi şanslı kişilerdeniz ama daha öncekilerde biraz daha bayağı bir mesela 10 sene, 15 sene evvelindeki aileler daha çok sıkıntı yaşamışlar. Bunun tedarik konusunda diğer illerden getirtmişler. Sağ olun, şu an en azından biraz daha ulaşılabilir olmuş. İyi olmuş.
Ceviz gibi gençlerin gençliklerini sizlere bugünlerde yaşar.
İstediğin zaman kullanabilirsin. Şey kaybolmasın. Karşında çünkü vereceksiniz. Şunu vereyim. Rica ederim. Kafemizde harcayabileceğin 750 TL hediye çeki veriyoruz. Çekin sana kaybolmasın. Bunun karşılığında kafemizdeki bütün ürünlerden faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Rica ederim. Süresi yok. İstediğin zaman veriyoruz sana. Bunu istediğin zaman kullanabilirsin.